Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar nokta net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin yetmiş altıncı dersiyle birlikteyiz. Bu Form Validation A P I'leri göreceğiz. Bakın, JavaScript Validation A P I. checkValidity var. Bir input elemanı geçerli veri içeriyorsa true değerini döndürüyor. Set Custom Validity var. Bir input elemanının validationMessage özelliğini ayarlıyor. Şimdi bunun için bir örnek vereceğiz. checkValidity olayını size anlatmakla başlayacağım. Şurayı H T M L yorumunu alayım ve gelelim. Şunu bir kopyalayayım. Number türünde bir input açacağım. Şunlara da number diyorum. Maksimum hangi değeri alabilir bu? yedi diyelim. Minimum dört değerini alsın ve boş geçilemez olsun. Required. Evet, şu şekilde bir şeyler. Bakın. Görüyor musunuz? yedinin üzerine çıkamıyor. dörtün altına inemiyor. Bakın, oklara bakın. Ne kadar yaparsam yapayım bunun dışına çıkamıyor. üçe tıkladığımda bakın burada bir mesaj alacağız. Şimdi hemen geliyorum ve diyorum ki şuradaki buton, neyse buradaki butona dokunmayalım. Burada bir sıkıntı yok. Hemen bunun içerisinde yapalım. Value input diyor. Sıkıntı yok, bu da kalsın. Value input I D'li input'umu şu an value input adlı değişkenime atadım. Şimdi ne yapacağım? If kontrolleri gerçekleştireceğim. Validity, bakın, eşit eşitse false, true dönmüyorsa o halde message değişkenime, şurada message değişkenim tanımlı. Kendi özel değişkenimizi yazmayacağız. Çünkü burada doğrulama validation A P I'leri kullanıyoruz. Hemen diyorum ki value input. Bakın şurada hemen validation message'ı yazdırıyorum. Niye? Geçerlilik yanlış olduğunda bir tarayıcının görüntüleyeceği mesajı verir. Yani bize hatamız ne? Onu döndürecek. Bunu JavaScript kendi metoduyla yapacak. Kendi doğrulama kontrolleriyle yapacağız. Biz özel bir mesaj vermeyeceğiz. Hata neyse ona göre bir mesaj alacağız. Bakın burası false olduğu sürece buradaki hata mesajı çalışacak. Ve hata mesajına göre bir hata mesajı üretip bize gösterecek. Şu an bunun faydasını birazdan göreceksiniz. Else diyorum. Eğer bir şurası true dönerse, onaylanırsa, bir sıkıntısı yoksa message, hemen geliyorum burada result. Şimdi hiçbir sorun görünmediğinde kırmızı değil de yeşil olmasını istesem daha iyi olmaz mı? Hemen şöyle bir şeyler yapalım.
Eğer hata mesajı dönecekse result false'u döndürsün. Eğer olumlu bir mesaj dönecekse result true'yu alalım. Evet, böylelikle biri yeşil, biri kırmızı. Hata olduğunda kırmızı, doğru döndüğünde yeşil olan paragrafım dönecek. Tamam, bu kısmı da doğru bir şekilde ayarladık. Şimdi geliyorum bakın. Boş şu anda. Bakın click diyorum. Mesajı yazdırmadı. Niçin? Tabi yazdırmaz. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Message'a yazdırmayacağız. Hemen şöyle. Tıklıyorum. Bakın lütfen bu alanı doldurun. Kırmızı olan mesajım geldi. Niçin? Burada result false dediğim. Şurada kırmızı alert danger bootstrap'ın kırmızı olan class'ını seçtim. Şurada da result true yeşil olan var. Eğer hiçbir sorun yoksa yeşil olan yanacak. Şimdi geliyorum, hala sorun olsun istiyorum. bir diyorum. Bakın değer dört veya daha büyük olmalıdır. Niye? Çünkü ben burada bakın minimum dört dedim. dört ve üzeri olmalı. Maksimum da yedi olmalı dedim. Maksimum yedi ise ben buraya sekiz giriyorum. Bakın değer yedi veya daha küçük olmalıdır diye mesajını verdi. beş giriyorum. beşte hiçbir sıkıntı yok. Bakın hiçbir sorun gözükmüyor. Hemen şunu da yapmam gerekiyor izninizle. Burada false'u da kapatmam gerekiyor ki hiçbir sorun gözükmesin. Şöyle yapalım bakın. Click, lütfen bu alanı doldurun. Şurada da aslında true'yu kapatayım. Hemen şurada none. Eğer yanlışsa true olan paragraf kapansın, yok olsun. False açılsın. Eğer doğruysa false kapansın, none. True olan açılsın. Hemen şöyle bakın. Lütfen bu alanı doldurun. sıfır diyorum. Kabul etmiyor. sekiz diyorum. yedi veya daha küçük olmalıdır diyor. Bakın görüyor musunuz? Sürekli if else, if else, if else deyip deyip şöyle olursa şu mesajı yaz, şöyle olursa şu mesajı yaz demiyoruz. Bakın sadece yaptığımız şey validationMessage A P I'sini kullanmak ve hata neyse ona göre bir ona özel mesajı döndürüyor kendisi. Bakın ne kadar kolay. Birçok if else'den kurtulmuş olduk. beş diyorum şuraya bakın. Hiçbir sorun gözükmüyor. Yeşil bir alert ekrana bastı. Ha gelip yine yanlış bir şey mi yaparsam şurayı kaldırıp yine click dersem bakın lütfen bu alanda olan kırmızı oldu yine, gördünüz mü? Gayet şık ve güzel bir şeyler yaptık diye düşünüyorum. Şuradaki maksimum ve minimuma uymak zorundalar.
Validation message'ın ne kadar güzel olduğunu gördünüz. Bakın geliyor buradaki input'umu, bakın şuradaki input'umu checkValidity metoduyla kontrol ediyor. False dönerse, buna eşit olursa geliyor diyor ki senin hatan bu. İkide bir if, eğer dörtten küçük olursa şu mesajı yazdır. Eğer sekizden else if, eğer sekizden küçük olursa, bakın eğer bunu kullanmasaydık, bakın şu check validity'yi kullanmasaydık ne kullanacaktık biliyor musunuz? Büyükse yediden yine bir hata yazacaktık. Sonra boşsa boş olduğuna dair bir hata yazacaktık. O öyle gidecekti. Ama hepsini birleştirdik ve tek bir mesajda hallettik. Boş mu geliyor? Lütfen bu alanı doldurun diyor. dörtten küçük bir değer mi verdik? Bakın kendi kendine o hatanın ne olduğunu bulup döndürüyor. Bakın seksen beş girdim. Değer yedi veya daha küçük olmalıdır. üç tane farklı mesajı sadece tek bir kodla yaptık. Buradaki checkValidity metoduyla. Yani buradaki validation message'ın anlamını anlamış olmalısınız. Şurada size şuradaki kodlardan birkaç tanesini göstereyim. Bunlar şuradaki validation, checkValidity işleminin metotlarının özellikleri. Şimdi bakın sadece checkValidity yok, validity var, will validate var ve bir de validationMessage var. Onu gösterdik. Şimdi burada validity'yi gösterelim. Bakın bir input elemanının geçerliliği ilgili, ilgili boolean özelliklerini içerir. True ya da false döndürecek. Ne yapacağız? Hemen şurada nokta range overflow'u göstereyim size. Bakın range overflow ne demek biliyor musun? Diyorum ki git bunun input'un range over oranını, hangi oranını, maksimum oranına bir bak. Maksimumu geçmiş mi geçmemiş mi? Ha geçmişse, maksimum değeri uymuyorsa bir hata verecek. Bakın burada range overflow var. Bir elementin değeri maksimum öz niteliğinden büyükse true olarak döner. Yani diyor ki şu, bunlar biliyorsunuz öz nitelik. Class, max, minimum, required. Bunların hepsi öz nitelik. Ya İngilizcesini kullanıyorum ben de. Attribute bunlar yani. Bu attribute'e uyup uymadığını kontrol edecek bakın. Eğer uyuyorsa, yani mesela sekizde sekiz yazarsam bu işleyecek. Hemen bakalım. Bakın değer yedi ve daha küçük olmalıdır dedi. Ha şurada ben kendi istediğim mesajı da yayınlayamaz mıydım? Yayınlardım.
Şu şekilde bir kendim özel hata da oluşturabilirdim. Bakın değer yediden küçük olmalıdır. Gördünüz mü? Yani ben burada kendim de özel bir hata verebilirdim. Ama JavaScript'in kendi hatasını kullanmak istiyorsanız validation, validationMessage diyeceksiniz. Yani doğrulama mesajı anlamına geliyor Türkçe. Range overflow dışında ne var? Range underflow. Underflow ne yapıyor? Bir, bir elementin değeri minimum attribute'ünden küçükse true olarak dönüyor. Değerimiz minimum ne? dört. Minimum değerinden daha küçükse bize hatayı gösterecek. Bak click diyorum, hiçbir sorun gözükmüyor. Görüyor musunuz? Bu hata ne zaman çalışacak? Range underflow. Neyi kontrol ediyor bu? Sadece küçük mü değil miyi kontrol ediyor. Bakın kırk beş diyorum. Hiçbir sorun gözükmüyor yazıyor. Fakat ben buna dörtten küçük bir değer verirsem iki diye. Bakın değer dört veya daha büyük olmalıdır diye bana mesaj verdi. Yani range underflow ile sadece minimum değerini kontrol edersiniz. Overflow ile maksimum değerini kontrol edersiniz. Başka buradan ne gösterebilirim size? Mesela value missing. Bir öğenin değeri yoksa true olarak, yani true olarak döner. Yani boş mu değil mi? Şimdi bakın ben burada boş, burayı boş girersem bir sorun gözükmüyor diyor bakın. Fakat ben sorun olup olmadığını bakın value ne diyoruz? Value missing. Missing kayıp demek. Şöyle bakın value missing kayıp demek. Yani değer yok, ortada gözükmüyorsa. Şu anda ise boş geçilemez kontrolü yapmış olduk. Bakın boş şu anda. Lütfen bu alanı doldurun mesajını aldık. Yani siz tüm hataları aynı anda checkValidity ile görebiliyordunuz değil mi? Şuraya mesela tek şurada hemen validity metodunu kullandığımda tüm hataları otomatik yakalıyordu. Ama siz tüm hataları otomatik yakalasın istemiyorsunuz. Geliyorsunuz validity diyorsunuz. Daha sonra eğer boş geçmesini istemiyorsanız value missing. Eğer üst sınıra maksimum değeri geçmişse hata mesajı vermek istiyorsanız sadece range overflow. Minimumun altına düşmüşse hata göstermek istiyorsanız range underflow'u göstereceksiniz. Bir elementin değeri max length öz niteliğini aşarsa true olarak döner. Yani ne diyor? Mesela burada şuradaki username I D'nizin olduğunu düşünün. Hemen şuradaki Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Ne kadar tıklasam bakın kaç tane tuşa tıklıyorum daha fazla değer girmiyor. Sadece beş tane değere izin veriyorum. Ha bu beş taneden fazlaysa bu beş taneden fazlaysa gelip burada kontrol edeceğim. Ne diyeceğim? Şu username'i alalım. Number yerine. Value input'e. Geliyorum diyorum ki validity, bakın ne diyorum? Too long. Too long çok uzun demek. İngilizce'de too çok kalıbıdır İngilizce'de. Long uzun demek. Too long diyecek ve hata mesajımı ekrana basacak. Yani burası beşten fazla değer girersek beş taneden fazla bir şekilde e, sahte formlar oluşturuyorlar. Sahte formlarla buradaki beş tane değeri aşarsa bir tane sitemize saldırmak isteyen kişi hata mesajı alacaktır. Sahte formlara karşı JavaScript olarak önleminizi alırsınız. Tabi sunucuda da önleminizi almanız gerekiyor, o ayrı mesele de. Burada too long yani max length'i aşarsa biri beş karakteri ona uyarı vermesini sağlıyoruz. Diğerlerine kabaca bir görelim. Will validate var. Bir input elemanın onaylanıp onaylanmayacağını belirtiyor. Custom error özel geçerlilik mesajı ayarlanmışsa true olarak döner. Pattern mismatch bir elementin değeri pattern, pattern öz niteliğiyle eşleşmiyorsa true olarak dönüyor. Range şey ve şeyi gösterdim. Step mismatch bir elementin değeri adım öz niteliği. Yani burasını yanlış olmuş. Step öz niteliği attribute'ün başına geçersiz ise true olarak dönüyor. Type mismatch bir elementin değeri type öz niteliğinde göre geçersiz ise true olarak dönüyor. Value missing'i gösterdim. Boş geçilemez. Valid ne? Bir elementin değeri doğrulanır ise true olarak dönecektir. Evet, bu şekilde göstermiş olalım. Başka ne göstereyim? Size checkbox'ı da göstereyim. Hemen bir form oluşturayım. Şurada bir form oluşturuyorum. Bakalım. Evet. Şurada iki nokta var. Şunu silelim. Güzel. Evet, evet. Şurada form açtık. Forma bir I D verelim.
Tamam, hemen geliyorum şuraya. Get check diyelim. Get check. Şurada checkbox'ı alalım. Gerçi şurada checkbox'ı almamıza gerek yok. Sonuçta checkbox'ı birazdan ulaşacağız ona zaten. Şuna gerek yok. Checkbox nokta checked. Bakın burada işaretli mi değil mi diyorum. Checkbox'ım işaretli ise şu içerideki işlemler gerçekleşecek. Hemen geliyorum, diyorum ki üyelik sözleşmesini kabul ediyorum. Hemen geliyorum. Click diyorum. Ha, tabii ki olmaz çünkü burada result false'u içine yazdırmamız gerekiyor. Tamam, bakın tıklamadığınız zaman bakın bu kutuyu işaretlemeden devam edemezsiniz diyorum. İşaretlediğimde ise hemen şurada return şunu şurada none'lamalıyım, kapatmalıyım. Bakın şimdi bir şey işaretlemedim. Bu kutuyu işaretlemeden devam edemezsiniz. Şimdi tıklayıp işaretlediğimde bakın kabul ettim diyorum. Kabul ettikten sonra buradaki hata mesajı gidiyor. Şu an ne yapıyorum? Şu an şunu yapıyorum bakın. Geldim, dedim ki document bu formun checkbox I D'li input'una ulaş ve tıklanmış mı tıklanmamış mı ona bak. Check it. Ha, tıklanmışsa o halde alert'le kabul ettim mesajı yazdır. Result false, eğer hata mesajı daha önceden açılmışsa onu kapatıyorum. None yapıyorum. Görünürlüğünü kapatıyorum. Bakın burada daha önceki derslerimde zaten görünürlüğünü kapatmıştım. Ama şu an result false'ı açtım ben eğer hata varsa. Bu kutuyu işaretlemeden devam edemezsiniz mesajı vermek için bu kutuyu açtım. Nereye açtım? Şu alert danger Bootstrap'ın alertlerini kullandım. Hata mesajı vermek için. Şuradaki kırmızı kutucuğu kullandım ve dedim onu aç, blokla. Ama diğeri kapalı kalsın diyorum. Böylelikle result false I D'li paragrafıma bu, bunu yazdırdı.
Şurada kafanızın karışmasını istemiyorum. Bu Bootstrap. Şunlar tamamen Bootstrap'ın class'ları. Daha düzgün görünsün diye, ekranımız daha düzgün görünsün diye bunları kullanıyorum. Siz bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Şurası JavaScript ile alakalı değil zaten. Eğer şu kısmı anlıyorsanız yeterli zaten. Olayı çözmüşsünüz demektir. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.